Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Teşkilat dizisinde tüm kötü karakterler bu sezon finali bölümünde veda mı edecek? Önümüzdeki sezona kötü karakter kalmayacak mı? Ve Teşkilat dizisinde veda edecek isim kim olacak? Ve dizimizin reytingleri ne durumda? Önümüzdeki sezon biliyorsunuz Teşkilat dizisi devam kararı aldı. Yani sezon finali yapacak. yüz on birinci bölüm ile ekranlara veda edecek arkadaşlar. Çok az bir zaman kaldı Teşkilat dizisi için. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Bir aydan bir ay kadar bir zamanı var. Önümüzdeki sezonda da tabii ki de arkadaşlar kaldığı yerden devam edecek ama vedalarımız gerçekleşecek. Diğer videolarımda da bahsettiğim gibi Ömer Atmaca karakteri maalesef ki ölerek, şehit olarak diziden ayrılacak ve yerine ise farklı bir başrol oyuncusu gelecek Teşkilat dizisinde biliyorsunuz. Normalde her sezon farklı bir başrol oyuncusuyla devam ederler. Önceki sezon Zehra karakteri veda etti arkadaşlar. Aybükepusat geldi. Şimdi ise Murat Yıldırım'ın vedası gerçekleşecek ve yerine ise Tolga Sarıtaş ismi geçiyor. Umuyoruz ki Tolga Sarıtaş gelir. Sizler de başrol oyuncusu hakkında fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.